Merhaba arkadaşlar, bir portfolio update videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum özlediniz arkadaşlar, özelden mesajlar geliyor. Abi bu ay almadın mı, şöyle yapmadın mı? Arkadaşlar hepsini yaptık ama azar azar aldığım için e, her seferinde de size update yapmak istiyorum. Bundan sonra belli baremlerde size update yapacağım ve bu şekilde de devam edeceğiz. Bu videonun arkadaşlar başlığından da anlayacağınız üzere portfolyomuz iki yüz bin Turkish Lirası değerine arkadaşlar ulaşmış bulunuyor. O halde size yeni aldığım hisseleri ve updated version hakkında biraz bilgi verelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Qualcomm'umuz vardı. Bunda ufak bir alım daha yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi eski videolarla yan yana izlerseniz veya bakarsanız hangilerinde değişiklik olduğunu görebilirsiniz. Ama önemli değil arkadaşlar. Biliyorsunuz bu süreç boyunca savaşlar oldu, yıkımlar oldu arkadaşlar. İşte öyle restleşmeler oldu filan derken ama borsa yükseldi, düştü. Hatta şu anda biraz düşüyor. Ama ona rağmen arkadaşlar her aşamada aldığımız için işte ortalamamızı düşürüyoruz ve bir yerden sonra da döneceğini bildiğimiz için hiçbir şekilde endişe etmeden yatırımımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki buradaki key point sürekli consistent olarak alış yapmak arkadaşlar. Ne olursa olsun, endeks ne olursa olsun, savaş çıksa, işte ölüm olsa, şöyle olsa, böyle olsa daima alın arkadaşlar. Yani yatırım tavsiyesi değildir ama benim yaptığım stratejiyi sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar Qualcomm'dan ortalamamız yüz yirmi iki dolar civarında ve de elimizde de bir nokta elli yedi tane işte şey hissemiz var arkadaşlar. Burada Amerika'da bildiğiniz üzere küsürlü olarak hisselerden alış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani Türkiye'de gibi değil, bir adet, üç adet, beş adet değil de hani nokta bir bile alabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar evet, buradaki bize olan kostu yüz doksan iki lira ve de bunun şu anki bize getirdiği karı arkadaşlar yüzde yirmi dokuz bir kar getirdi ki oldukça iyi arkadaşlar. En sevdiğim hisselerden biridir Qualcomm. Daha sonrasında arkadaşlar I R M'e geçiyoruz. Burada da bir average'larında bir değişiklik oldu arkadaşlar. Ve overall'da da iki yüz zamanında elimde tutuyorum. Şöyle şuradan gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Bazı hisselerde az, bazılarına daha fazla alış yapıyorum. O ayki performansına göre eğer eksideysem, e, hisse eksideyse o ay o hisseden birazcık daha fazla alım yaparak birazdan size açıklayacağım ne demek istediğimi. Arkadaşlar I R M'de de şu an yüzde on yedi oranında artıdayız ki on numara. Daha sonrasında Procter and Gamble arkadaşlar. Burada da overall'da bir yüzde on dokuzluk gibi karımız var. Oldukça muazzam ve de bunlar sadece kar. Bir de bunların üzerine dividend veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi tarif edilmez bir haz aldıktan sonra hisselerin hem yükselip hem de dividend alacak olmanız.
Bu işin işte amacı bu zaten. Evet arkadaşlar, daha sonrasında S F L'e geliyoruz ki S F L benim favori hisselerimden biridir. Burada da ortalama olarak arkadaşlar bir iki yüz dolarlık bir S F L'imiz var. Burada daha artış yapabiliriz çünkü çok seviyorum. Stabil bir hisse S F L. Arkadaşlar burada da yüzde on üçlük bir karımız var. Ve de S F L'in dividend yüzdesi oldukça iyi. Yani yüzde yedi nokta seksen yedi, on numara bir dividend yüzdesidir arkadaşlar. Ve Bank of America'ya geldik. Bank of America'da da yüzde yirmi üç gibi bir karımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz bankalar son işte son bir yıl boyunca değer kazandı. Ve Johnson and Johnson. Arkadaşlar Johnson and Johnson'da negatifiz ama bu bizi üzer mi? Asla. Pozitif olsa da olur ama olmasa da önemli değil. Almaya devam edeceğiz. Hatta keşke daha da azalsa daha fazla alsam. Yani yüzde dört bir şey değil, hemen hemen aldığım seviyelerde. Yani birazcık daha düşerse yüzde on beş, yüzde yirmi. Bu yatırdığım para kadar bir para daha yatırırız. Ortalamayı düşürürüz. Yani şu an iki yüz liralık var elimizde. Tak bir yatırırız üç yüz lira, dört yüz lira. Ortalamamızı düşürürüz. Artı altına iniyoruz arkadaşlar. Elimizde ufak da bir Clorox var. Dediğim gibi bu da negatifte. Ama bunlar ufak negatifler, çok önemli değil. Bir altına iniyoruz arkadaşlar. Coca-Cola. Hepinizin güvenle içtiği, sevdiği ve tadından vazgeçemediği lezzet Coca-Cola. Ben de çok severim. Ama son zamanlarda Zero'yu tercih ediyoruz arkadaşlar. Ve de Coca-Cola'dan arkadaşlar karımız overall'da yüzde üç nokta seksen üç, oldukça iyi. Coca-Cola'nın haricinde arkadaşlar portföyümüzde T var. T'de A T and T arkadaşlar. A T and T'de bir işte, işte Turkcell gibi, Vodafone gibi hizmet sağlayan bir stok. Ve de T'den bizim gelirimiz maalesef yokmuş, zarardayız. Hemen bir altına iniyoruz arkadaşlar. Ares Capital. Ares Capital da çok sevdiğim hisselerden biri. Dividend yüzdesi oldukça yüksek, yüzde dokuz nokta otuz iki ve de pozitifsiniz arkadaşlar. on numara. E M N'imiz var burada. yüzde dokuz bir karla devam ediyoruz. Elimizde tutmaya devam ediyoruz ve gelecek güzel günler için umutluyuz arkadaşlar. Bir aşağı iniyoruz. Intel var arkadaşlar. Intel son zamanlarda iyi performans göstermiyor ama şu an bunun, yani dediğim gibi Intel'de ben sadece ufak bir alım yapmışım yüz dolar. Yani, yani yüzde yirmi zararda olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Bir iki yüz dolarlık alırız, ortalamasını düşürürüz. Önemli değil. Biraz aşağı iniyoruz arkadaşlar. K H C var. Burada kârdayız. Gayet iyi. Dediğim gibi bunlarda da ufak bir alım yapmıştım. iki yüz dolar. Pozitifiz. Bir altına iniyoruz arkadaşlar. üç M var. üç M'e güvenim oldukça sağlam. Şu an dividend yüzdesi de oldukça yüksek. E, fiyat düştükçe dividend yüzdesi de yükselmiş oluyor eski verdiği rakama göre. Tabii tekrar update edebilirler onlara. Ama şu an için yüzde altı nokta elli beş oranında ben dividend alıyorum T M'den.
Buradan da karımız yüzde sıfır nokta seksen dört arkadaşlar. Hani stabil diyebiliriz. Daha sonrasında arkadaşlar Starbucks'ımız var. Starbucks'ımız biliyorsunuz sevdiğimiz bir hissedir. Orada da ufak bir meblağ elimizde tutuyoruz. Ve de yüzde on zarardayız. Hiç önemli değil arkadaşlar. Bundan almaya devam ederiz. Yani bir kahve parası zarar etsek ne olur, etmesek ne olur. Bir aşağı, yani bu böyle değil. Daha da fazla da edebiliriz. Şu an benim tutarlar düşük ama ettikçe de ekleyeceksiniz diyor. Sonuçta Starbucks'ın batabileceğini düşünüyor musunuz? Ben düşünmüyorum arkadaşlar. Onun için elime para geçtikçe Starbucks almaya devam ederim. Visual Basic Application diyeceğimi sandınız ama değil arkadaşlar. Walgreens. Walgreens'te arkadaşlar şu an eksi altı bir zararımız var. altı yüz dört yüz dolarlık bir alım var. Bu birazcık daha azalsın. Tekrar ekleme yapabiliriz. Bir altına gidiyoruz arkadaşlar. Yield var. Yield'de dediğim gibi bunlar da şu an sadece ufak ufak alımlar yapıyoruz. İşte yirmi dolar, otuz dolar, elli dolar. Yani şimdi fark edersiniz başka hisseler de ekledim. Arkadaşlar Yield'de de yüzde on beş bir zararımız var. Buna tekrar bir e, alım yapıp ortalamamızı düşürebiliriz. Next'te de arkadaşlar eski videolardan bilenler bilir. Her seferinde diyordum ki Next'te de eksi de eksi de eksi de yatırım yapıyoruz diye. Bakın ne oldu arkadaşlar? Şu an artıya geçti. Artı on, yüzde on olarak kârdayız ki dividend yüzdesi de fena değil. Yani iki nokta doksan bir oldukça iyi. Bir alta iniyoruz arkadaşlar. Leg var. Leg'de şu an negatifteyim ama leg düştükçe devam edeceğim. Çünkü bakın gördüğünüz üzere leg'den bende bin dolarlık var. Niye bin dolarlık var? Düşüyor, alıyorum. Düşüyor, alıyorum arkadaşlar. Daha da düşerse daha da alacağım. E, çünkü firmaya güveniyorum. E, firmayı incelediğim zaman gelecekte artacağını öngörüyorum. Artmayabilir. Artmazsa daha da düşer. Daha da fazla alırım. Ama bir yerde bu dönüşü yapacağını ve yukarı doğru giderken bana iyi para kazandıracağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu Solventum arkadaşlar üç M'den bölündü bu. Onun için bunu bana üç M'den bölündüğü için işte ücretsiz olarak geçti. Ama üç M'in hissesi, hisse değeri düştü. Yani aslında aynısı oldu. Onun için buraya değersiz yazdım. Ve de bu şu an için dividend hissesi değil. Onun için buralarda dividend yok. Arkadaşlar Costco aldık. Costco'nun fiyatı oldukça yüksek ve de oldukça iyi bir stok. Bir iki yüz dolarlık alım yaptık. Bakalım bir trene binelim dedik. Şu an için sıfır nokta elli dört zarardayız ama önemli değil. Yani dividend da çok yüksek ama stabil bir hisse. Yani Costco'nun batması arkadaşlar, yani Amerika'da olsa ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız ama yani Costco öyle böyle bir firma değil. Ne zaman giderseniz gidin içeride sıra bekliyorsunuz. Gas stationları var arkadaşlar. Kendi alışveriş, bütün büyük alışverişleri insanlar oralardan yapıyor. Onun için oldukça iyi. Yani Costco'da alışveriş yapmak için kart almanız lazım, öyle düşünün.
Arkadaşlar, Costco'dan sonra M C D, M C D ne derseniz McDonald's arkadaşlar. Buradan da ufak bir alım yaptık. E, iki yüz dolarlık bir alım yaptık. Böyle şu an yüzde iki olarak kârdayız arkadaşlar. Ne diyoruz? M, E N B, Enbridge arkadaşlar. Enbridge'den de ufak bir iki yüz dolarlık bir alım yaptık. Bunda dört nokta yetmiş beş olarak kârdayız. Bunun da dividend yüzdesi yedi nokta sekiz, muazzam. Main Capital arkadaşlar. Bunu da yeni olarak ekledik. Yani şöyle son gördüğünüz hisselerin yeni olarak ekledik. İşte Costco'dur, McDonald's'tır, Enbridge'dir, Main'dir arkadaşlar. Bundan da ufak bir alım yaptık. Ve de buradaki karımız yüzde bir olanında ama dediğim gibi bunların işte dividend yüzdeleri yüzde altı, yüzde yedi, on numara yüzdeleri var yani stabil. Arkadaşlar, overall'da portfolyom arkadaşlar beş bin altı yüz dolar gibi bir yatırım yapmışım. Ve de şu anki current totalım arkadaşlar altı bin beş yüz dolar şu an stoklarımda para var arkadaşlar. Bu da eşittir şu anın kuruyla arkadaşlar iki yüz on iki bin Türk lirası. Dediğim gibi ikinci barajımıza çok yaklaştık arkadaşlar. Arkadaşlar ilk barajımız yüz bin Türk lirasıydı. İkinci barajımız iki yüz elli bin Türk lirası. Muhtemelen birkaç ay içerisinde iki yüz elli bin Türk lirasını dolar değer işte ya, dolar yükselirse zaten hemen kırabiliriz. Yükselmezse hani bir iki ay içerisinde ikinci barajımızı da kıracağıma inanıyorum arkadaşlar. Bunların overall'unun sonucunda çeyrekler bazında arkadaşlar hissem bana iki bin sekiz yüz Türk lirası bir ödeme yapıyor. Yıllık olarak da on bir bin T L bana bir ödeme yapıyor arkadaşlar. Şu an az gibi gözükebilir ama yani iki bin sekiz yüz lira şöyle düşünebilirsiniz. Bu çeyrekler bazında hemen hemen aylık bin lira gibi bir rakama tekabül ediyor arkadaşlar. Zamanla artacak bunda. Hani hedefimiz önce bir asgari ücrete ulaşıp daha sonrasında işte farklı hedeflerim var. Onlara da oralara yaklaştığımız zaman sizlere iletiriz arkadaşlar. O hedeflere ulaşmayı planlıyoruz. Arkadaşlar, dediğim gibi piyasa hangi seviyede olursa olsun, ülke şartları, dünya şartları, ekonomik şartlar ne olursa olsun ben bu hisselerime sürekli olarak alım yapmaya devam ediyorum. Bazı hisselerden daha az alıyorum. Bazı hisselerden almıyorum veya yeni hisseler ekliyorum arkadaşlar. O anki piyasanın durumuna göre, eksilere artılara göre arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki hisseler arkadaşlar beklentiyi fiyatlar. Eğer beklenti, örnek verin, hisse, hisse başı yüzde iki nokta üç kar bekliyor ama iki nokta yirmi dokuz gelirse kar, hisse düşüyor. Halbuki iki nokta yirmi dokuz ile iki nokta otuz arasında ne var arkadaşlar? Hiçbir şey. Aslında yine başarılı hisse, yine kar ediyor ama beklentiyi karşılamadığı için düşüyor ve de bu düşüşlerde alım fırsatıdır arkadaşlar. Kimin için? Bizim için arkadaşlar. Sürekli yatırım yapıyorsanız, hisseyle güveniyorsanız, yani sonuçta üç M gibi bir tane firma arkadaşlar yani. Starbucks gibi bir tane firma yani bunlar yani ne kadar düşebilir ya da ne kadar, nereye kadar inebilir arkadaşlar. Bunlar inmeye başladığı zaman elinize para geçti, yavaş yavaş alırsanız bir zaman işte o Kırma breaking point dediğimiz bir nokta var arkadaşlar. Oradan sonra artık yükselmeye başlar ve de o zaman aşağıdan aldığınız için siz karınızı aşağıda aldıklarınızla maksimize etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi uzun vadede bunları sizlere de göstereceğime adım kadar eminim arkadaşlar. Arkadaşlar bir portfolyo update videosunun daha sonuna geldik. Gördüğünüz üzere adım adım arkadaşlar hayallerimize yaklaşıyoruz. Ne diyoruz? Her şey çok daha güzel olacak diyoruz arkadaşlar. Ve de unutmadan arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız hemen şu aşağıdan kanalımı beğenip yorum yapıp abone olup aklınıza gelen her şeyi sormayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ama unutmayın, yatırımla kalın.